Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için etli kuru fasulye yemeği yapacağım. Eminim çok ama çok güzel olacak. Siz de bu tarifi uyguladığınızda çok memnun kalacaksınız. Malzemelerimiz, bu fasulyemiz için gerekli malzemelerimiz iki su bardağı kuru fasulyemi ben akşamdan ısladım ve haşlamadan yapıyorum. iki yüz gram kuşbaşılık etim var, doğradım küp küp. bir yemek kaşığı domates salçam ve bir yemek kaşığı da biber salçam var. Bir tane orta doğranmış kuru soğanım var ve baharatım var. Kırmızı biber kullanacağım ben sadece. Tuzum, üç yemek kaşığı sıvı yağım ve bir yemek kaşığı da tereyağım var. Düdüklü tenceremin altını açtım ve ilk önce zeytinyağımı koyuyorum. Şu kadar yeterli. Ve daha sonra etimi atacağım. Yemeklerde ilk önce etimiz ya da kıymamız varsa kıymamız, tavuğumuz, soğandan önce mutlaka et ürünlerini kavurmamız gerekiyor. Bu, bu yemeğin püf noktasıdır. Ve güzelce kavrulmasını bekleyelim. Etimizi karıştırarak güzelce suyunu bırakıp kavrulmasını bekleyelim. Bakın etimiz iyice suyunu bıraktılar. Bu suyunun iyice çekmesi için arada karıştıralım. O zaman daha lezzetli ve daha güzel oluyor. Evet, suyunu iyice etlerimiz çektiler. Şimdi de kuru soğanımı ekliyorum. Ve tekrar kuru soğanımın da kavrulması için karıştırıyorum. Şimdi tereyağımı koyacağım. Tereyağına çok dikkat edin. Önceden koymayın. Bu şekilde biraz kavrulduktan sonra koyun ki biliyorsunuz tereyağı çok yanan, çabuk yanan bir yağ olduğu için daha sonra koymak daha iyi. Pilavlara da yemeklere de öyle yapıyoruz. Bu şekilde karıştıralım ve tereyağımızın da iyice erimesini bekleyelim. Evet, soğanlarımız da iyice kavruldular. Şimdi salçalarını ekleyelim. Domates salçamızla biber salçamızı yine karıştıralım. Salçamızın da kokusu iyice çıksın kavrulunca.
Şimdi kuru fasulyelerimizi boşaltalım. Şöyle karıştıralım iyice. Biraz da kuru fasulyelerimizi etimizle, soğanımızla, salçamızla iyice karıştıralım. Birkaç dakika kavuralım. Şimdi pul biberini siz isteğinize bağlı acısını çoğaltıp ya da azaltabilirsiniz. Ve tuzumu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ekleyeceğim. Ve tekrar karıştıralım. Ben içine bir tane de küp şeker atıyorum. Gazının olmamasını ve daha sağlıklı, daha güzel olmasını sağlıyor. Ben içine bir tane de küp şeker ekliyorum. Bu gazının olmamasını sağlıyor ve daha lezzetli olmasını sağlıyor. Şimdi suyumuzu ekleyelim. Tam beş bardak soğuk su ekleyeceğiz. Sıcak su eklemeyin. Nohuda ve fasulyeye soğuk su daha çok yakışıyor ve daha çabuk pişmesini sağlıyor. iki ve beş. Evet, nohut yemeğimizi bakın suyu da bu şekilde olacak. Ne çok fazla ne çok eksik, kaynadığı zaman tam kıvamına gelecekler. Şimdi düdüklümün ağzını kapatacağım ve kaynadıktan beş dakika sonra kapatacağım.
Düdüklümün ağzını kapatıyorum ve kaynadıktan beş dakika sonra ocağımızın altını kapatalım.
Fasulyem pişti. Gerçekten görüntüsüyle, tadıyla muhteşem oldu. Sakın beş dakikadan fazla kaynatmayın. Yoksa fasulyeniz hamur gibi olur ve çok kötü bir görüntüsü olur. Yemesi de hiç hoş olmaz. Çok fazla kaynatmayın düdüklüde. Kaynadıktan sonra beş dakika sonra altını kapatın. Yanında turşuyla, pilavla mükemmel bir yemek. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olup yorum yazıp beğenmeyi unutmayın. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun.